Altılı masadan gelen çatırtılar, patırtılar bütün Türkiye'den, bütün Anadolu'dan duyulmaya başlamıştır. Ve çok uzun ömürlü olmayacağı da açık bir şekilde ortada. Daha şimdiden koltuk kavgasına düştüklerinin emarelerini, sinyallerini vermeye başladı. Sen mi Cumhurbaşkanı olursun, ben mi olurum? Sen mi bakan olursun, ben mi olurum? Ancak altın günü yapar gibi toplanıp toplanıp fotoğraf çektirip çektirip dağılıyorlar. Aylardan beri otuz altı kez bir araya gelip yaptıkları iş bu. Bu masa başındakilerden, bu altın günü gibi toplananlardan da, altılı masadan da bu millete bir hayır gelmez, bir fayda gelmez.
Geldiğimiz noktada İYİ Parti bir kıskaca alınmış, tıpkı yıllardır Türk milletine yapıldığı gibi ölüm ve sıtma arasında bir tercihe zorlanmıştır. Ve elbette buna boyun eğmeyecektir. Kişisel ikbal hesapları için üretilmiş devşirme bir siyasetin hınk deyicisi olmayacaktır. Ceketimi assam aday ederim diyenlerin karşısında da dimdik duruyoruz, durmaya da devam edeceğiz.
Ne ittifakı yahu? Milli görüş yanardağ olmuş patlıyor. Milletimiz yeniden refah diyor. Akın akın yeniden refaha koşuyor.